Bütün hafta bu bölümü izleyeceğim anı bekledim ve gerçekten bu bölüm en sonunda biraz benim beklentilerimi karşıladı. İçinde kavga mavga vardı ya.
Evet. Aynen.
Onun yanında şeyler vardı. Böyle politik şeyler. İsmail bir yandan, Yabusele bir yandan. Bir de kadınlar da daha ön plana çıkmaya başladı. Bu bölüme çok yükseldim Altuğ. Beğendin mi sen de?
Ben de beğendim ya. O politik mevzu benim de hoşuma gitti. Onu ben de diyecektim yani aynen. Bu bölüm için yorum yapmaya başlarken. O aklımdaydı yani. O arka taraftaki o siyasi mevzu hoşuma gitti. Tabii böyle tam anlamıyla bir savaş sahnesi daha tam göremedik. Hani ufak ufak başladılar. <laughs> Uzaktan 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 oklarla moklarla başlandı mevzu. Ya aslında şöyle işte üçüncü bölüm oldu bu. Her izlediğim bölüm bir öncekinden daha iyi şu ana kadar.
Hep bir yükseliyor abi. Geri durmuyor. Geriye gitmiyor. Bir de karakterlerle de özleşmeye başlıyorsun. Hani ben bazı karakterleri çok sevmeye başladım. Mesela Yabusele Yabusele diyoruz. Ben Yabusele'yi biraz fazla sevmeye başladım. Neden bilmiyorum. Ve bölümler ilerledikçe bak sana şunu söyleyeyim. John'a olan sempatim azalmaya başladı. Neden bilmiyorum abi. John artık bana o kadar önemli bir karaktermiş gibi gelmiyor. Çünkü Japonya'da o kadar önemli bir adam değil ya bu. Hani ilk bölümde de belliydi ama ilk başta hadi o adam kurtulsun şunu yapsın diye hissediyordum. Şu an John için yanıp tutuşmuyorum abi bölüm izlerken. Ama Yabusele'yi gördüğüm zaman aha şimdi ne olacak diye soruyorum hep kendime.
Yabusele birazcık bizi kontrpiyede bıraktılar Yabusele'de. Ya böyle ilk birinci bölüm adam çok böyle ultra yabani işte yok adamı pişirerek öldüren falan böyle hemen nefret kazandırtan bir karakter gibiydi. İkinci bölümde işte böyle kaypak hemen karşı tarafa seni satan bir karakterdi. Şimdi hani biraz daha loyal bir karakter falan. Adam her bölümde farklı bir şeyi temsil ediyor gibi sanki. Farklı bir karakteri temsil ediyor gibi. Ama tabii Yabusele'yi sevdik şu an çünkü Toranaga'ya yanaştığı için sevdik. Niye? Çünkü ölümüne Toranaga'cıyız.
Oğlum çok iyi ya, bak ben bunu anlamamıştım. O yüzden sevdim değil mi ben Yabusele'yi bu bölüm?
Çünkü Toranaga'yı sevdiğimiz için içten içten şimdi Toranaga'ya her yalakalık yapanı otomatik <laughs> seviyoruz yani dizide.
<laughs> Bölüm Yabusele'nin Toranaga'nın yanına gidişiyle başladı. Orada iki tane bıçağını bıraktı. Bıçak dedim. İki tane kılıcını bıraktırdılar. İçeri aldılar. Orada dedik işte Yabusele gidici herhalde. Ama üçüncü bölüm olduğu için Yabusele ölmeyecek diye düşündüm. Bir onun rahatlığı vardı bende açıkçası.
Bu kadar çabuk harcamazlar deyip.
Aynen, tam büyük karakter. Sonra Toranaga dedi, kardeş dedi, sen neden işi İsmail'le berabersin dedi. İsmail'le beraber olma, gel bana daha fazla bağlı ol, ben sana ne istiyorsan vereyim dedi.
昨夜の襲撃のことは聞かれたか。阿弥陀塔について何かご存知か。
奴らが忍びにございましょう。
阿弥陀仏に厳格な誓いを立てておるそうで。
わしの首を狙うのに、藪重殿ならいくら払われますかな。
貴殿は拙者の首をお望みとお見受けいたす。早く済ませましょうぞ。
その方はわしにとって頼もしき味方ではなかったかの。石堂殿に毒されてしもうたかの。石堂がその方の屋敷を訪ねたと聞いておる。どのような褒美をちらつかせたのじゃ。
虎長様の代わりに大老にしてやると、その気になったか。ございませぬ。
しからば、その方は何が望みじゃ。
駿河の国にございまする。そちらを治めるにも、この首がいるようでござるが。
では駿河を信ぜよ。あの刺客は按針を討つために送られてきたのじゃ。按針と桐の身を守る。網代にあるそなたの漁村に連れ帰ってもらいたい。駿河を信ぜよ。共に朝日を眺めようではないか。
Yabusele de inkar etmedi. Dedi kral dedi ben şu şehri istiyorum dedi. Ama o şehri yönetmek için başımız sağlam kalması gerekiyor dedi. Toranaga da dedi ki başın sağlam kalsın ama dedi bana yardım et. Bu John'u ve benim karımı al şu şehre götür. Eğer bunu yaparsan sana istediğini vereceğim dedi. Sonra birlikte durdular, sarıldılar ve günün aydınlanmasını izlediler. Nasıl bir girişti abi?
Romantik bir ortamdı. <laughs> John'la da biraz gereksiz abartı kanka oldular sonlara doğru. <laughs> Beraber yüzmeler falan biraz yani <laughs> fazlaydı bence ama neyse, anladık yani onu, yani bize aşılamaya çalıştı dizi. Biz de bunu aldık. <laughs> Yani gereksiz bir yakınlaşma oldu yani hani sonunda öpüşerek bitirseler <laughs> yani <laughs> yadırgamazdın yani. Yani ben seni kadar John'a şey değilim yani hani şu an öyle bir daha soğumadım adamdan.
Mesafen yok.
Yani öyle bir mesafem yok. Ama Yabusele'de seninle aynı noktadayım. Yabusele'nin o şeyini sevdim. Bize yakın olması. Bir de şey bir karakter ya, böyle hafif muzip bir tip ya.
Tam.
O da mesela hoşuma gidiyor benim. Güzel bir betimleme olmuş. O hoşuma gitti. Toranaga zaten bildiğimiz Toranaga. Dediğin gibi şeyler de, kadın karakterler de biraz ön planda. Hoş onu tahmin ediyorduk zaten. Bu çevirmen olduğu andan itibaren zaten bunların dibinde <laughs> olacağı kesinleşmişti yani kadının da. Ama o da yani şey, o da yani ön planda bir noktada şu anda. Ama kocası ölürken ki ultra <laughs> mega dirayetli davranışı da yani yine bana değişik geldi.
Ya abi bu dizi Türk dizisi olduğunu düşünsene. Osmanlı derebeyi bilmem ne karısının gözü önünde öldürülüyor. O kadın öküz gibi çığlık atardı, ağlardı, onu bunu yapardı ve biz ülke olarak <laughs> 15-20 gün bunun yasını tutardık o dizi bölümü çıktıktan sonra.
Yani evet.
Mariko ultra cool'du abi, çok iyiydi.
Ultra cool'du abi. Kimsenin gıkı bile çıkmadı yani. Ya ulan dönsek mi dönebiliriz de ya bırak oğlum ya artık.
Evet.
<laughs> Olan oldu, bir daha git gel yapmayalım deyip <laughs> devam ettiler yani.
Ama orada hakkını verelim. Toranaga yine adamın ismini söyleyerek ve eğilerek orada benim kalbimi çaldı abi. Çok büyük lider ya Toranaga.
Tam bir kaptan.
Şu...
Tabii buraya gelene kadar neler oldu? İstersen onlardan bahset biraz ya da ben bahsedeyim. Sen bahset, daha iyi bahsedersin.
Yo, başla sen. Ben arada gireyim. Çünkü bir iki noktaya değineceğim ben de aklıma gelen hemen.
Bu arada bölümü taze taze izledik. Sen yeni bitirdin. Ben de yarım saat önce bitirdim. Bayağı unutmuş olabilirim. Abi ne oluyor? Şimdi Yabusele ile anlaştıktan sonra Toranaga işte herkesi kendi şehrine gönderecek. Gönderirken herkes hazırlanıyor. Kadınlar arabaya biniyor. Herkes işte kıyafetini giymiş, samuray kıyafetini. Osaka kalesinden çıkıp limana gidecekler. Limana giderken İsmail geliyor. Diyor aslanlar bir durun diyor. Hop diyor. Bizim anlaşmamız gereği diyor. Eğer önemli birisi Osaka'dan çıkacaksa bir gün öncesinden bana söylemelisiniz diyor. Bunu dedikten sonra herkesi sırayla bakıyor. Aa diyor, tamam sıkıntı yok. Hadi aslanlar gidin diyor. Giderken kapıda yeniden birisi durduruyor. Osaka kalesinden çıkarken nöbetçi geliyor, diyor ki ben bunlara tekrar bakmalıyım diyor. Bir kadına bakıyor. Aa diyor, tamam diyor, kusura bakmayın diyor. Sonra öbür kadına giderken Anjin geliyor. Bizim John buna bakmasını izin vermemeye çalışıyor. Neden izin vermemeye çalışıyor? Çünkü İsmail geldiği zaman orada kaşla göz arasında hamile kadınlardan birisi karnım ağrıyor numarası yaparken bizim Toranaga kadınla yer değiştiriyor ve onun arabasına biniyor. Toranaga'nın amacı ne? Şehirden kaçmak, Osaka'dan. Çünkü kafasına göre ben kaleden gidiyorum diyemiyor. Çünkü orada tutsak aslında. Biz burada neyi anlıyoruz? Toranaga köşeye sıkışmış durumda. Bir çıkış yolu arıyor. Eğer çıkamazsa biliyor ki Osaka'da artık onun sonu gelecek. Daha sonra John'un o yaptığı iş işe yarıyor. Bunlar yürüyüşe devam ediyor. Kaleden çıkıp limana doğru giderken saldırıya uğruyorlar abi. O saldırı sahneleri güzeldi. Oklar geldiği zaman ben bir zıpladım abi. İçkinin etkisiyle mi, yorgunluğun etkisiyle mi bilmiyorum ama <laughs> o atlar bana geliyormuş gibi bir irkildim açıkçası.
Ya ben ilk başta anlayamadım. Kim kime saldırıyor, niye <laughs> saldırıyor anlayamadım. Orada ya dikkatimi çeken şey şuydu. İşte aslında ikisi taraflarda da mesela çok yakınlar. Yakın mesafedeler ama oklarla falan saldırıldı ya orada.
Evet.
Sonra adamlar denizden kaçarken de bu sefer kılıçla dövüşüyorlardı. O yüzden denizdekilere müdahale <laughs> edemediler. <laughs> Ben şunu anlayamadım. Denizden kaçarken o oklar niye atılmadı da? Kılıçla adam kovaladınız yani. Mesela o kısım bana bir değişik geldi. Ama karada da burnunun dibinden okla birbirlerine <laughs> atış yapıyorlardı yani. Hani kılıçlar kullanılmıyordu. Orada <laughs>
Taktiksel bir hata var.
bir taktiği sorguladım yani. Hani tekrardan Yani iyi çalışılmamış dedim yani dersinize. O değişik gelmişti. Bir de bir şey daha diyecektim ama onu şu anda hatırlayamıyorum. <laughs> Birazdan hatırlarım ama.
Abi o zaman ben sana şeyi sorayım bak, hatırlamıyorsan. Hani bunlar kaleden çıkmaya giderken kadınlar gelip arabaya binerken bir tane sinek örtülü bir tane kadın vardı. Hani böyle şey olur ya, sinek girmesin diye file sererler ya yataklara falan tatil yerlerinde.
Evet.
Öyle bir kadın yürüyordu. Ya da şey, arıcıların elbisesine benzeyen bir elbise. O nasıl bir elbiseydi abi? Sen bir anlam verebildin mi? Ben hayatım boyunca öyle bir şey görmedim.
Abi işte kadınlar yüzü falan gözükmesin diye olan bir şey herhalde. Çünkü şimdi sineklik desek <laughs> sineklik değil çünkü yarıya kadar durduğu için zaten alt kısmı boş yani. <laughs> Hani pek bir şey kapamıyordu. Ha bu arada aklıma geldi yani ne diyeceğim. Bu Toranaga'nın aslında oradan gitme sebebi hani Osaka'dan işte kurtulmak istemesinin yanında bir de azil durumu var ya, işte 5 tane oy gerekiyor vesaire.
Evet.
İşte adam olmayınca 4'e düşüyorlar ve aslında oylama da olmuyor diye yorumladım ben yanlış anlamadıysam. Hani o aslında o anlamda da bir strateji yaptı diye düşündüm. Yoksa sadece oradan fiziken kaçmaktan ziyade kendini azletmekten de korumuş oldu gibi düşündüm.
Yok abi, çok mantıklı dediğin, zaten bölüm sonunda buna referans veriyorlardı. Ama abi bak gerçekten yine diziyi sorgulayacağım ya da Japonları ya da dönemi sorgulayacağım. Abi siz dört tane derebeyisiniz. Klansınız orada. Bir tane adam ayrılmaya çalışıyor. Dört oy kaldı. Aa, beş oy almamız gerekiyor diye şey mi yapacaksınız? Abi günümüzde anayasa manayasa her şey eziliyor. <laughs> Bu adamlar neden <laughs> barbarlık döneminde böyle kararlara bağlı ben anlayamadım açıkçası.
Yani sadakat gibi sadakat.
Güzel bir şey.
Yani güzel bir şey <laughs> evet. Çünkü günümüzde olmayan şeyler onlar. Evet o değişik yani. Yani böyle o kurallar bir şekilde hiç kırılmıyor yani.
Abi evet ya. Yani dizinin muhtemelen bize verdiği mesaj bu da. Ben bu kadar kurallara bağlılık görmemiştim bir dizide. <laughs> Hep bir hilelik milelik.
Aynen öyle. Zaten dört kişisiniz orada. Bir kişi yok. Sadece Toranaga yok. Deyin ki ya geldi adam <laughs> o da buradaydı deyin yani.
<laughs> Bu kadar basit.
Bunu yalanlayacak tek adam Toranaga zaten. Adam da yok yani. Ha bir de öteki adamı yollayıp orada şov yaptı yani. O sağ eli right hand var ya, adını şu an hiç hatırlamadım. <laughs> Bir tane sağ kolu var ya adamın.
Evet.
Ha, onu yollayıp bir de şov yaptı orada. Böyle diyorsunuz ama bak dörde düştü. Ha, orada olmaz öyle o işler falan yaptı. Gitti yani <laughs> bölümün sonunda. Artistlik yapıp gitti adam.
O adamın torunu abi bence o da inanılmaz intikam aşkıyla çok büyük şeyler yapacak sonraki ilerleyen bölümlerde. Çünkü işte dedesi şey dedi ya, sen davaya inandın bak işte senin baban o yüzden öldü. Senin işte kocanla çocuğun da o yüzden öldü dedi. Kadın orada bir ufak ağlamaya başladı. Ondan sonra o gözlerinde ateşi gördüm.
Evet.
O kadın var ya herkesin, ben diyeyim sana.
Evet, olabilir, mantıklı. Bu şeylere ne diyorsun? Hristiyanlara ve Portekizlilere?
Abi onlar tam ki anlamıyla fırsatçı pezevenkler. Toranaga geliyor. Diyor ki kardeş diyor, beni şuradan çıkarın diyor. Onlar da diyor ki yok işte bana birisi bana şey yapmaya izin ver diyor. Kilise yapmaya izin ver diyor Japonya'da. Öbürü diyor bana 10 bin tane gümüş ver diyor. Gerçi bunları Toranaga diyor da bunlar da direkt kabul ediyor. Abi hepsi fırsatçı pezevenk. Aşırı sinirimi bozdu abi adamların bu açgözlülüğü. Zaten sömürüyorsun koca ülkeyi. Adam gelmiş senden yardım istiyor diyor. Beni şuradan şuraya geçir diyor. Bunlar da direkt yok diyor. Ben biraz sinirlendim açıkçası.
Ya zaten adamları şey diye göstermişler böyle işte sadece ticaret peşinde koşan, başka hiçbir şey umurunda olmayan, hani nereye yaklaşırsam ben nereden favor elde ediyorsa oraya yanaşan tipler gibi yani.
Hı hı. Hı hı.
O Rodriguez bir güzellik yapıyor sadece.
Evet.
Hani o da daha önceki bölümlerde işte bir borç gibi görüp hani kendisini kurtarmıştı çünkü. Adamı da harcayabilecekken harcamadı mesela şu gemi sahnesinde.
Batırmadı. Orası güzel sahneydi abi.
Batırmadı.
Gerçekten güzel sahneydi.
Evet, o da güzeldi. Değişikti. O Rodriguez de hep duruyor hayatımızda. Bu arada adı Rodriguez mi? <laughs> Emin değilim ama. <laughs> Rodriguez tipli olduğu için Rodriguez diyorum <laughs> şu an.
Abi sana iyi bir haberim var. Adı gerçekten Rodriguez dizide.
Abi süper. Süper o zaman, tamam. Şu an kendimi iyi hissettim.
O sahnelerde ne oluyor? Ufak onu da bahsedelim. Toranaga, Anjin, Mariko falan onlar Osaka limanına geliyor. Limanda gemilerine biniyor. İlerlerken önlerinde ufak ufak sandallar pusu kurmuş görüyorlar.
Korsanlar, evet.
Oradan geçemeyeceklerini anlıyorlar. O korsanlar da İsmail'in korsanları. İsmail bunları çıkarmamaya çalışıyor tabii ki. Çünkü giderlerse Anjin'i kaybetmiş olacak. Toranaga da ne yapayım ne edeyim derken bizim pilot John diyor ki kardeş diyor sen bu gemiye bin. O gemi bu korsanların arasından basar gider, onlar batar hepsi ölür diyor. O sırada sen de kurtulursun diyor. Ama Toranaga herkesi götürmek istiyor o gemiyle beraber. Sonra gidip Portekizlerle konuşuyor. Portekizler diyor ben götürürüm ama işte sen bana bunu vereceksin, şunu vereceksin. Hepsini kabul ediyor Toranaga. En sonunda bu sefer Portekizli kaptan diyor ki kardeş diyor ben bunu yaparım diyor ama o John'u sen geride bırakacaksın diyor.
Toranaga claims the men in fishing boats are pirates. He requests an escort through the harbor.
黒船が我らの船を護衛してくれるなら、大阪港からの出港許可を与えよう。
He's giving clearance for the black ship to leave Osaka.
Thank him for permission I don't need, but the price just went up.
船長はそれでは不足だと申しております。
しからばかような申し出はどうじゃ。
黒船がマカオを出るときに、わしのために1万銀テールを運び、それを生糸貿易に投資してもらう。儲けの半分を船長に使わそう。
Toranaga offers you 10,000 silver coins to invest. You would retain half the profit.
Yes. うん。それから通詞、その方にも申しておいたそう。我が国元の江戸にキリシタン教会の建設を許す。
He's giving us a church in Edo.
Portekizli de gelmiş John. John büyük karakter abi, buradan bunu anlıyoruz. Herkesin derdi John. Sonra Toranaga mecburen diyor ki tamam John aslan diyor, sen gemiye döneceksin, biz gideceğiz diyor.
İşte giderken John'u almıyorlar. Bunlar tabii böyle sandallarında giderken John sandalda kalıyor. Diğer bizim geri kalan bütün crew da şeye biniyor tabii, o büyük siyah gemiye biniyor. Siyah gemiyle gidiyor. John da diyor ki hoppa, ben burada kalmayacağımı söylemiştim, bastır diyor oradaki Japon arkadaşa. O da ne hikmetse hiç tanımadığı, yani <laughs> sadece bir kere gördüğü John'a eyvallah deyip kendisinin ve adamlarının hayatını tehlikeye atıp bizim büyük geminin peşinden gidiyor. Yani o da <laughs> artık sadakatin 30 saniye tanıdığı adamın dediği lafıyla gidiyor. Sonra bir şekilde tabii ki o küçük korsan teknelerini geçiyorlar. Büyük gemiyi kendine siper yapıyor John. O da o şekilde geçmiş oluyor. Daha sonra baş başa bir boy farkla siyah gemi öndeyken <laughs> sol tarafta yaklaşıyorlar kıyıya doğru. Orada da işte kayalıklar var. Kayalıklara çarptırabilecekken Rodriguez işte biraz önce bahsettiğim gibi o hamleyi yapmıyor ve John'un da kurtulmasını sağlıyor. Bunun sonrasında da zaten gemi, yani ticaret gemisi yoluna devam ediyor. Orayı bilmiyoruz, görmüyoruz. Bizimkiler de tekrardan o eski gemi demeyeyim sandallarına binip yollarına devam ediyorlar. Ondan sonra da o anlamsız yüzme sahnesi çekip <laughs> bir anlam veremediğimiz yüzme sahnesini eşlik ediyoruz hep beraber.
Bir yarım saat o sahneyi düşündüm ben. Acaba dedim burada yönetmen ya da işte senarist bize ne anlatmaya çalıştı ya da kitaptaki. Hani bir metafor aradım, bulamadım.
Onu ben de algılayamadım yani. Hani orada herhalde hani dostluğumuz iyice pekişti şeyi oldu galiba.
Peki o zaman ben sana şunu sorayım. Hani Toranaga sürekli John'a şey dedi ya, sen dal, bir daha dal, ben senden dalmayı öğreneceğim deyip adamı daldırdı daldırdı ya. Aklıma gelen tek soru bu. Sence Toranaga yarış yaparken John'u yorgun olsun diye mi sürekli atlattı, yoksa gerçekten öğrenmek için mi suya atlatıp durdu?
Bence yormak için gibi, ben ilk izlediğimde öyle yorumlamıştım. Ama sonra baktım ki Toranaga'da zıbınla girdi şey.
Belki eşitlensin şartlar diye öyle demiştir. Adam başından ayak bileğine kadar bir şeyle sarılıydı. O suyun ağırlığıyla <laughs> ortam eşitlensin diye, yani hakkaniyetli bir yarış olsun diye de yapmış olabilir.
Oğlum çok iyiydi. Ben orada hani ilk şey yaptı ya, kimonosunun önünü açtı. Aa dedim, aslan dedim, şimdi çıkacak orada G-string'iyle atlayacak.
Ay, vücut göreceğiz falan. <laughs> Adam full cover şey içinde çıktı ya orada çarşafla.
Abi umarım ipek falandır o. Amerikan kumaşı falansa daha da zor. Su çeker var ya, batar o.
Yani işte bu şekilde handikap yaptı yani kendince. <laughs> Öyle yaptığını anladık. Sonra da yüzmeye başladılar, yarışa başladılar ama kara da yoktu orada. Şu an hala yüzüyorlardır <laughs> muhtemelen. Onun tarih sayfası o yüzme yarışını <laughs> 4 yıl sürdüğünü yazar. Hay Allah.
John'la Toranaga'nın büyük yüzme yarışı. Toranaga destanı diye de anılır. Çünkü Toranaga iki tur bindirmiş.
İlk ölen kaybeder. İddia gibi iddia.
Neyse tabii bir sonraki bölüm umarım yönetmen bizi <laughs> gösterir kimin öldüğünü.
Dördüncü bölümün başını nasıl bağlayacaklar çok merak ediyorum.
Oğlum düşünsene, Toranaga tam yarışı kaybedecek, kılıcını arıyor. Çünkü kaybetmemek için kendini <laughs> öldürmesinin gerek ama kılıcı yok.
<laughs> Kendini okla falan öldürmeye çalışır biliyorsun. Ekipman seçimlerinde. <laughs> Stratejik bir hata var.
Ya da bir tane köpek balığı bulup ağzına girmeye çalışır falan, böyle tutup köpek balığının kafasından içeri çeker.
Hayır ha, iple kendini asmaya da çalışabilir denizde. Hay Allah. Evet. O yüzden heyecanla bekleyeceğimiz bir dördüncü bölüm.
Bölüme.
Doğru yelken açtık bakalım. Haftaya neler olacak göreceğiz.
Umarım herkes dersi almıştır. Biz burada güldük, eğlendik, 2 dakikadır sıçıyoruz ama yani bir Japonla yüzme yarışına girmemeniz gerektiğinizi <laughs> anlamışsınız. Ölümüne yarışıyor muyuz kral?
Büyük dersler çıkmış oradan. Yani <laughs> asla okyanusta yarışma mesela. <laughs> Evet.
Neyse ben yarışamayacağım, zıbınımı yıkamadım, o yüzden hala kirli. <laughs> Belki haftaya <laughs> zıbını.
Abi de o sahnelerde beni şey çok rahatsız etti. John atlayıp duruyor. Bizim Toranaga da bakıyor. İzliyor böyle güzel güzel. Abi Toranaga yarışmaya karar verdiği zaman Mariko bir mutlu oldu. Lan daha dün senin kocanı binlerce adam öldürdü. Kılıçtan geçirdi. Sen <laughs> oradaki adamın yüzme yarışı yapmasına nasıl mutlu oluyorsun?
Yani <laughs> evet, o da bir dengesiz bir <laughs> ablamız. Abi zaten kocası ölürken de bir tepki vermedi ki kadın. Yani olan oldu gibi.
Aynen.
Hani böyle sanki arabayı sürtmüşsün de ya neyse.
Sigorta karşı.
Neyse canım, olur olur öyle şeyler <laughs> diye geçersin ya. Yani o rahatlıktaydı yani, ona ben de şaşırdım yani. Toranaga bile kalktı, bir saygı duruşu, bir şeyler yaptı, bir eğildi falan. 28 derece öne eğildi, bir şey yaptı falan. <laughs> Bir şeyler bağırdı orada.
Ya herkes birbirine bu kadar bağlıyken Mariko'nun kocasına bu kadar bağlı olmaması beni biraz rahatsız ediyor. Bu arada ben Mariko'yu çok seviyorum abi. Dizideki en iyi karakterlerden birisi.
Evet.
Benim gördüğüm ama.
Abi Mariko'nun John'la yakınlaşacağı o kadar net ki.
Aynen.
Herifi bir an önce öldürelim dediler ya. <laughs> Kocasını çok da <laughs> uzatmayalım dediler yani. Saçma sapan öldü herif. Abi bir de şey de komik yani, şimdi bunlar savaştan geliyor falan, herkes bindi tekneye. <laughs> Oğlum bir tane adam kalmış geride. Bir tane. Bizimkinin kocası. Ya herkes binmiş, bir tek o kalmış ya.
İşte.
<laughs> Ya bu nasıl bir şey? Fark edemediniz mi kral?
Şans. Kader.
Şans yani. Herif 15 dakika sonra geldi adamlardan. Ne yaptın orada yani? Tuvalet molası mı verdin? Yani <laughs> bu kopukluk ne yani? Bir kişi. Hani orada bir grup falan kalsa hani biraz daha mantıklı <laughs> olabilirdi yani.
Abi biliyorsun samuraylar tüm üstünü çıkarmadan tuvalete gidemiyorlar. <laughs> O kıyafetler biraz ağırlık yapıyor. Kocasını da talihsiz bir şekilde.
18 dakika.
Bir de bunlar Japon. Yani sokağa sıçmazlar tabii bildiğin gibi. Orada bir ev bulmuş, bir umumi tuvalet. <laughs> Gireyim gireyim derken.
Daha bir de içinde zıbını var. Çarşafı var. Kaç kat giyinmiş adamlar.
Var oğlu var. Abi bu arada bak çok güzel bir noktaya değindin. Gemide de abi hepsi bu samuray kıyafetini çıkarıp abi kimonolarıyla takılıyordu.
Zaten adamlar full ekipman yani. O mesela <laughs> toplantı yapıyorlar. Kimono üstüne, çarşaf üstüne bir şey böyle ayakta dört kat çorap mıdır, <laughs> patik midir neyse artık. Yani ben görünce adamları bana hararet basıyor zaten. O kadar o kadar kalınlar ki yani.
Japonlar anladığımız kadarıyla sıkı giyinmeyi, lahana gibi giyinmeyi seviyor. Biraz ara verin ya. Şort tişört takının. Biraz üşürseniz de bir şey olmaz. Hasta olmazsınız.
Evet, biraz salın ya. Bağışıklığınız artsın yani.
Nereye kadar abi? John'u görmüyor musunuz? Adam ne güzel çıktı. Brezilyan tangasını giymiş. Atlıyor suya mis gibi. <laughs>
Harbiden ya, o şey neydi abi öyle? Adam
Tangası olmadı harbiden yani, o da şaşırdığım bir noktaydı yani.
Hani böyle İtalyan slip mayolar var ya, onlar okey. Ama abi bir erkeğin yani Brazilian tangası o zamanlar pek olmuyor yani.
İlk tanga. Aynen abi. İlk tanga yani o zamandan günümüze gelmiş.
Tanganın da İngilizlerden çıkıp Brezilyalılara gitmesi abi tarihin muhtemelen utanç verici anlarından birisi anladığım kadarıyla.
Sahip çıkamamışlar tangalarına. Brezilyalılar sahip çık.
Kral iyi oldu ya bu bölüm. Güzel konuştuk.
Evet, güzeldi.
Bu bölüm benim anlamadığım noktalardan birisi de tarihsel olarak ona bakacağım. Çünkü merak ettim. Japonlar anladığım kadarıyla Korelilere saldırmış. İkinci bölümde de vardı. Bu üçüncü bölümde de var.
Evet, orada büyük savaş var ya, biliyorum ben de.
Eskiden de mi var? Hani İkinci Dünya Savaşı falan biliyorum.
Eskiden var.
Eskiden de var.
Ben öyle biliyorum.
Var arkadaş. Bu Korelilerin Japonlardan çektiği de herhalde başka toplum başka toplumdan çekmemiş abi. Yazık adamlara.
Evet, orada bayağı savaş olayı dönüyor yani. O hinterland'da. Çinliler falanla onlarla da savaşlar var falan bildiğim kadarıyla.
Dördüncü bölüme hazır mıyız? Altuğ.
Dördüncü bölüme hazırız. Haftayı iple çekiyoruz. Dördüncü bölümde neler olacak merak ediyoruz.
Değil mi? Ben de çok ediyorum abi. Bu arada yavaş yavaş gitmemiz de iyi oluyor. O 10 bölüm galiba. 10. bölümün sonunda umarım John'la Mariko'nun evliliğini kutlarız. Balayına da herhalde Bali'ye falan giderler oradan yakın diye.
<laughs> Yakın. Daha yakın. <laughs> Mantıklı mantıklı olur. Daha uygun olur yani. Bütçesel anlamda da iyi olur.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim mi? Yoksa demeyelim mi?
Diyelim. Diyelim hadi. Bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle.